Merhaba, iyi günler. 15 Temmuz 2025. Devrim günlerinden geçiyoruz. Dünya güneşten koptu ise bu bir devrimdir. Sonsuz sayıda gezegenin içinde dünyada bir canlanma başladı ise bu bir devrimdir. Devrim nedir? Devrim, evrimin karşıtıdır. Ansızın olan. Evrim yavaş yavaş olan. Yıllara, yüzyıllara dayanana evrim diyoruz. Eğer hiç kimse Sümer tabletlerine müdahale etmeseydi günümüze kadar Sümer tabletleri gelecekti. Ne yaptılar? Deriyi icat ettiler, deriye yazmayı. Kemiği icat ettiler, kemiğe yazmayı. Mermeri icat ettiler, mermerlere yazmayı. Bakırı icat ettiler, bakırlara yazmayı. Ahşabı icat ettiler, ahşaplara yazmayı. Sonra ne yaptılar? Mısır'da ve Bergama'da kağıdı icat ettiler. Çin'de kağıdı icat ettiler. Kağıt çıkınca bu defa toprak tabletler tarihteki yerini aldı. Ve ardından da matbaa çıktı geldi. En eski matbaa örnekleri. Çin'de, Avrupa'da, daha sonra Osmanlı İmparatorluğu olarak geç de olsa bizde. Canlanmayla beraber canlılar ailesinden, canlılar sülalesinden, canlılar bölümünden, omurgalılardan, uçanlardan, sürünenlerden, denizde yaşayanlardan, karada yaşayanlardan bu defa insan soyu çıktı. Ne oldu? Sen solucandan farklı, yengeçten farklı, dört ayak üstünde yürüyen, kuyruğu olan bir hayvan oldun. Sonra yılların içerisinde kuyruğun düştü ve bir gün devrimcisi iki ayak üstüne kalktı ve devrimci oldu. Yine yıllar geçti. Bu defa erkek dişi aile oldu. Aileyle beraber miras kavgaları çıktı geldi. Kız kardeş kavgaları çıktı geldi. Cinsel kökenli kavgalar geldi. Seks.
Ondan sonra tapu, sınır kavgaları, sonra varlık kavgaları. Bu bölge benim, derenin berisi benim, derenin ötesi senin. Ben tembelim, yattım, yan geldim, biraz ağaçtan topladım, biraz çalıdan topladım, biraz kuru armut, elma topladım. Ben mağarada yaşadım, sen gittin kaseyi buldun. Çanak, toprak kaseyi, kaşığı buldun, çatalı buldun. Senin yemek alışkanlıkların değişti. Sen göveç buldun, kazan buldun, kaynatmaya başladın eti. Demir buldun, hayvana boydan boya sokup közde döndürmeyi buldun, döneri. Ben ne yaptım? Ben ham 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 hım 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 ham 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 hım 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 yedim de yedim. Elle. Peçete yok. Elleri sabunlamak yok. Sabun icat etmek yok. Sonra ben güçlenince sana saldırdım, seni yağmaladım. Sende ne kadar çanak çömlek tencere var. Kadın var, çoluk çocuk var, hadi köle. Evet, bu da bir devrim. Neyin devrimi? Çalı çırpı devrimi. Mağaradaki devrim. Sonra köyler kurulmaya başladı. Ne olacak? Bizi yönetecek bir adam lazım. Bizi yönetecek bir kadın lazım. Demeter lazım. Venüs. Afrodit lazım. Helen lazım. Asena lazım. Bize lazım artık. Haydi bir lider, arkadan yine ticaret, alışveriş, takas. Haydi. Benim 10 kilo elma senin 2 litre sütüne denk geliyor. Sonra karışacak ortalık. 15 kilo elma kaç kilo süt yapıyor? Orada süt, otlar kurudu mu, azaldı mı? Burada kutluk şu bu başladı mı, elmaların üretimi düştü mü? Haydi yine yağma, yine savaş. Çünkü kural yok. Haydi ta Kadeş'e kadar. İlk anlaşmaya kadar. Daha önce hiç kural mural yok. Yam yam. Bas, kes, yağmala gel. İlk anlaşma. Ha, demek ki savaşlar olur. Savaşların sonucunda da anlaşmalar imzalanır. Sınır taşları belirlenir. Herkes kendi bölgesinde tarımını, ticaretini devam ettirir. Devletini devam ettirir. Sonra Korkuya karşı devrim oldu. Çat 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 çat. Yıldızlar, ay, gecenin karanlığı, ormanın uğultusu, ansızın düşen şimşekler, yıldırımlar, yerden çıkan yıldırımlar, ağaçları yakan yıldırımlar, insanları, hayvanları öldüren yıldırımlar, şimşekler, tekrar böyle aydınlanmalar, korku. Haydi dağ tanrısı, yıldırım tanrısı, ağaç tanrısı, ateş tanrısı, su tanrısı, bereket tanrısı Demeter. Oo, bu da bir devrim. Sonra bu çok tanrılarla olmuyor, karma karışık. Tanrı sayısı oldu binlerce. Tanrılar tanrılarla evlendi. Tanrıların kimileri ölümlü oldu, kimileri ölümsüz oldu. Ortalık karman çorman oldu. Haydi tek tanrı. Tanrıların tanrısı bir tanrı. Gök tanrı. O da bir devrim. Sonra egemen güçler, basınç, sömürü, padişahlık, kral, kraliçe, kraliçenin bitmeyen kaprisleri, kralın bitmeyen yanlışları, hırsları, haydi oraya saldır, buraya saldır, topla, o devleti yok et, bu devleti yok et. Ömür 17 senelik savaşlar, 20 senelik savaşlar, 5 yıllık savaşlar, atların üstünde geçen ömürler. O da ayrı bir olay. O zaman egemen güçlere karşı köylü isyanları, köylü devrimi. Ben artık bu patatesin, domatesin, biberin, patlıcanın sahibi olacağım. Bu topraklar da benim olacak. Sulama kanalları da benim olacak. Bu kervan yolları da benim olacak. Ben köylüyüm, köylü devrimi. Haydi egemen güçler kes kılıçla. Şşt. 1000 kişi, 5000 kişi, 100 bin, 125 bin kişi. Sayı önemli mi? İnsanın bir adı yok ki, nüfusu yok ki, pasaportu yok ki, bir belge yok ki insanla ilgili. Sadece bir padişahın bölgesinde doğmuşsun. Yukarı mahalleliler padişahı, aşağı mahalleliler imparatorluğu. Sonra yine egemen güçler, yine disiplinli ordu, disiplinli dini binalar, din adamları, vergi mükellefleri, ticaret erbabı, sanayi erbabı, casuslar, yine mühendisler, mimarlar, ustalar, teknisyenler, teknikerler, akıllı insanlar. Bu defa sanayi.
Lokomotif, buharlı gemiler, raylar, demir, demir ve çeliğin insanlığa katkısı, ondan sonra işçi sınıfı, ondan sonra işçi devrimleri. Hoş geldin 1 Mayıs. Hoş geldin Paris Komünü, 1800'ler. Arkadan bir devletin sosyalist olması, 1917 Ekim Devrimi, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nin kurulması, uzun yürüyüş, Mao, Çin, Fidel Castro, Küba, Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye'nin dünyaya en büyük hediyesi Türk Devrimi, Türkiye Devrimi, işçi sınıfı, işçi sınıfına olan ihtiyaçlar, işçi sınıfının önderliği, liderliği, arkadan altın yatırım aracı olarak bakır, platin, metaller dönemi, metal, yatırım, kağıt para dönemi, borsa dönemi, şimdi sanal para dönemi. Düğmeyle para. Küt o tarafa, küt bu tarafa. Atom bombası, atom bombasından sonra nükleer çağ, Nagasaki, Hiroşima, Japonya ve yeni bir dönem. Şimdi geldik yapay zekaya. Bir başka devrim. Geldik robota. Başka bir devrim. Tarımda çalışıyor. Çocuklara anaokulunda öğretmenlik yapıyor. Şimdi lazerle, ışınla damarı buluyor. Damardan kan alıyor. Şu an hasta bakıcı, şu an hemşire ayarında, ileride de ameliyatlara giren doktor ayarında. Şimdi hukuki savunma metinlerini hazırlıyor. Yarın bir gün adliye salonunda, adliye sarayında, adliye salonlarında, duruşma salonlarında avukat. Metalden avukat, bilgisayardan avukat. 1,5 kiloluk avukat. Çay bardağı kadar. Dini devrimler. İsrail, İran, Vatikan, Ortodokslar, Katolikler, Budistler, rahipler, Hindistan, Çin, Nepal. Şimdi devrimler çağındayız.
Bu devrim geçen yüzyılın o daha çok ideolojiye, dünya görüşüne, gizli siyasi partilere, gizli örgütlenmelere, tarikat örgütlenmelerine dayanmayan yeni bir devrim. Bu devrim yapay zeka ve robot devrimi. Buna uyumlu devletler ayakta kalacak, uyumsuz devletler ayakta kalmayıp tarih sahnesinde yok olup gidecek. Bazı ülkelerde robot polisler insanları kelepçeleyip karakola götürebiliyor. Maçlara yaygınlaşacak sahalarda. Bütün alanda bu robotlar yaygınlaşacak. Robotla evlilikler de çıkacak. Robot hukuku çıkacak. Çünkü bu robot savaşlarda kullanılacak. Sen orduya ihtiyacın var mı yok mu sorgulayacaksın. İHA'lar, SİHA'lar, insansız araçlar, insansız arabalar. Şimdi alıyorsun bilgisayardan arabayı, şoförsüz geliyor evinin önüne. Evet. Hazırlıklı olanlar ayakta kalır. Hazırlıksız olup bol bol hoş konuşanlar, boş konuşanlar. Lale Devri'nin şairi Adaşım, babamın çok sevdiği bir isim olan divan şairi Nedim gibi. Şimdi birkaç tane aklıma gelmiyor. Fuzuli'den geliyor da Nedim'den gelmiyor. Nedim'e biraz çalışsam üstüne gelir de. Ama bir tane Fuzuli'den söyleyeyim yani. Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır. Sorun bakalım bu ne sevdadır, bu sevdadan yar usanmaz. Bu da bir divan şiiri örneği. Galip gibi, Tevfik Fikret gibi. Şimdi uyum sağlayan devletler ayakta kalacak. Uyum sağlamayan devletler de tarihteki yerini alacak, kaybolup gidecekler. Şimdi Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği kayboldu gözümüzün önünde. Berlin utanç duvarı kayboldu gözümüzün önünde. Yugoslavya kayboldu gözümüzün önünde. Çekoslovakya kayboldu gözümüzün önünde. Daha da uzun sayabiliriz. Liste büyük. Onun için biz bu coğrafyada, bu millette, bu halkta, bu sevgili insanlarla kendimiz çağı, geleceği zorlamalıyız. Bunun başka seçeneği yok. Boş konuşarak, hoş konuşarak, yanlış yapıp yukarıdan aşağı tehlikeli bir çığ gibi düşüp otelleri, köyleri, evleri haritadan silmek de mümkün. Akıllı uslu davranıp kardan içme suyu elde etmek de mümkün. Her şey bize ait. Birilerini suçlamanın anlamı yok. Allah bir kafa vermiş, içine de bir akıl vermiş. Onu nasıl yöneteceğimiz, kendimizi nasıl yöneteceğimiz, Devletimizi, milletimizi, mahallemizi, apartmanımızı nasıl yöneteceğimiz bize kalmış bir şey. Biz yanlışlarla yönetirsek yanlış olur, doğrularla yönetirsek doğru olur. İskender'in hocası, Büyük İskender'in hocası Grek Alexander Eflatun diyor ki onun öğretmeni kendini yöneten devleti yönetir. Sevgiler, saygılar, iyi günler. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.